Şimdi gidiyorum işte Ferit. Hem de kendi rızamla gidiyorum. Sen hala anlayamadın beni. Tanıyamadın. Ben bu yaşıma kadar korkacağım kadar korktum zaten. Bundan sonra Allah'tan başka kimse korkutamaz beni.
Seyran hayır. Hiçbir yere gidemezsin.
Öyle bir giderim ki bırak kolumu.
Seyran!
Ne oldu Ferit? Doya doya gidersin artık işte Pelin'in yanına. Ya da kimle nereye gitmek istiyorsan oraya git. Umurumda değil.
Ben babanın sana yapacaklarından korkuyorum. Anlamıyor musun? Kendim için değil, senin için üzülüyorum ben.
Üzülme sen benim için. Kendin için üzül. Bugüne dek başımın çaresine baktım. Bu yaşıma geldim. Bundan sonra da bakarım evelallah.
Pelin, Seyran ve Ferit'in arasına girmesin isteyenler bu videoyu beğensin. Pelin'in bebek sürprizi Ferit'i allak bullak eder ve kafası çok karışır. Kazım ise duyduklarından sonra küplere binmiştir ve Sultan'la hesaplaşmak için onun yalıya getirilmesini ister. Ferit de İfakat'ten Sultan'ı yalıya getirmesini ister. Tüm bu olanlarla baş edemeyen Ferit, Abidin'i de alıp kendini dışarı atar. Gece beklenmedik gelişmeler yaşanırken Seyran'a da en büyük destek Gülgün'den gelir. Sultan yaptıklarını öğrenen Halis Ağa bunun hesabını İfakat'ten sorar. Peki sizce Seyran bütün bunları öğrendikten sonra Ferit'i eskisi gibi sevecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.